Ben ne gerekiyorsa onu.
Şimdi ne yapacağız?
İşi bitirelim mi böcek kafa?
Aa, evet, bence de. Tamam, istersen şimdi biraz oturup soluklanalım. Ne dersin?
Hiç sanmam. Yok et onu. Ha, bu çok vahşi olacak, izleyemeyeceğim. Hayır hayır, dur dur. <laughs> Tabii ki izlerim.
Ben dikkat et. Tuttum. Sen iyi misin? Dur. Bence bu iş için en iyi uzaylı Gex olmayabilir.
Tabii ki en iyi uzaylı Gex. O her şey için en iyisi.
Ben bu iş epey ciddi. Gex'i kontrol edemedin.
Yapma. Gex bütün bir dağı kurtardı. Şuna baksana.
Evet ben bir bak.
Tamam, belki biraz dizginlemeyi öğrenmem gerekiyor. Ama çalışmayla olur bu, öyle değil mi?
Bu sorunu en azından elmas kafa gibi bildiğim bir uzaylıyla halletsen olmaz mı? Ne dersin?
Hiç merak etme sen kuzen. Siz o acayip böcek filin icabına bakmışken başımıza şimdi en kötü ne gelebilir? Aa, hayır! Artık canıma tak etti. Gwen kesin bana ben sana söylemiştim diyecektir eminim.
Ben!
Sorun yok. Hallediyorum.
Lütfen bizi buradan bir şekilde çıkar.
Çıkaramayacak olsam sizi yanardağ gezmeye getirmem. Sıkı tutun evlat.
Siz iyi misiniz?
Şimdilik sen yanardağa düşün. Eğer kendine güvenli bir yer bulursan kontrol edebileceğin bir uzaylı seçip geri gelebilirsin. Onu yanardağdan uzak tut. Yoksa her şey çok daha kötü olacak.
Belki de daha kötü olmasına ihtiyacımız vardır. Ha, ne dersin?
Ne?
Ne?
Lazer gözler!
Aa, bence bu toprak kaymasında buradan kaçamayız.
Ama o fil böceği kaldırabiliyorsam paslı kova bana tüy gibi gelecektir. Bundan eminim. İşte şimdi daha sakin görünüyor. Aferin takım. Hamburger yiyor muyuz şimdi? Şaka mı yapıyorsun? Sakın kalkma.
Tennyson, sakın beni yendiğini düşünme.
Hey, şunu görüyor musun? İşte buna taş gibi bir zafer diyebiliriz artık.
Hemen beni yere bırak dedim.
İstersen daha da uçurabilirim seni.
Ne? Dur, ne yapıyorum ben? İntikamım çok acı olacak.
Ama hangi ordunla?
Bir de Gex'i kontrol edemiyorsun dedin bana.
Hala normale dönmemiş olman garip değil mi sence?
Garipten kastın şahane ise tamam, bence gerçekten şahane.
Aa, ben...
Hadi yemek hazır. Bakalım bu Gex de bizim gibi hamburger seviyor mu? <laughs> Oh, dokunaç fobini yenmen de iyi olmuş.
Neden fobim olsun ki? <laughs> Sonuçta bu dokunaçlar evrenin en güçlü uzaylısına ait. Çok yaşa Gex.
Aa, işte yine o alarm.
Ha, bu başka bir şey oldu.
Aa, bene dönüşmen gerekmez miydi?
Evet ama olmadı. Garip ama güzelmiş. Sıska yeşilli geldi işte.
Mekanizma dahilinde son derece tuhaf bir arıza söz konusu gibi. Görünüşe göre bir çeşit rastlantısal dönüşüm içinde takılıp kaldım ben.
Bu tam bir saçmalık ama.
Komik saçmalık mı, kötü saçmalık mı?
Ha, ben artık yapma.
Yapma mı? Bayıldım buna.